Abicim merhaba.
Merhaba abicim.
Gidişatı soruyorum. Gidişat nasıl abicim?
Gidişat abicim nasıl işte gidişat bu ülke yabancıların ülkesi artık, yerlilerin de yerliler sürgün oldu, yabancılar yerli oldu.
Gel gel burada konuş, orada konuşma. Bir dakika, anlamadım şimdi. Yabancıların sürgünü olduğu yerlerin ülkesi derken Türkiye'de yaşayan halkı kastediyorsun.
Yerlilerin ülkesi değil. Türk vatandaşları sürgün oldu kendi ülkemizde, öz vatanımızda yabancılar yerli oldu.
Aha.
İşte öz vatanımızı diyemez olduk artık. Niye? Dışlandığımız için dışlanıyoruz ve abicim burada nasıl yaşamak?
Kim dışladı seni? Burada yaşıyorsun işte abicim ya.
Geçimin yoksulluk sınırını yapmışlar 50 bin lira, verdikleri 7500 lira. O 150 bin lira alanlar, 150 bin lira maaş alanlar 7500'e çok diyorlar.
Emekli misin?
Onu da düşürmek istiyorlar abicim.
Emekli misin?
Emekli olsan ne olacak ya? Emekliyim diye demeye utanıyor artık millet. Yoksulluk sınırı 50 bin lira alması gerektiği yerde 7500 lira verince nasıl emekliyim diyebilir vatandaş?
Ama bir dakika.
Diyemiyoruz.
Bir dakika, şimdi bazıları da diyor ki senin gibi söyleyenlere ya biraz sabırlı olun, şükredin, nankör olmayın diyorlar ya.
Hı, evet. Nankör olmayın diyenler 150 bin lira maaş alıyorlar, az diye bağırıyorlar. Onlar nankör değil de biz mi nankörüz?
Ona
7500 alan mı nankör? 150 bin lira alanlar az diye bağırıyorlar. Onlar nankör değil de 7500 alanlar nankör.
ama bir dakika, bunu vatandaş da diyor, sıradan vatandaş da diyor mesela.
Ha. Ya vatandaş eğitimsiz kara cahiller der onu.
Şükredin diyorlar ya. Ne derler?
Eğitimsiz kara cahiller der. Neydi konuştuğumuz? Eğitimsiz kara cahiller işte böyle yetiyor der.
Tamam aha.
7500 yetiyor der.
Şükrediyorlar.
Şükür meselesinden çıkıştı bu laf. Eğitimsiz kara cahiller şükrederler.
Sen ne iş yapıyorsun abicim?
Abicim ne işe? Güvenlik görevlisiyiz. Ne iş yapacağız?
Ha, yani işin var sonuçta. Emeklisin.
İş olsa ne olacak, olmasa ne olacak ya?
Peki nasıl görüyorsun gidişatı? Çoluk çocuk var mı?
Gidişat abicim.
Evin kira mı?
Evlenme kısmet oldu mu sıkıntılardan dolayı?
Ha, evli değilsin. Evli değilsin. En çok bir de evli olsaydın, bir de çocuk olsaydın.
Evlenmek istiyoruz, evlenemiyoruz işte sıkıntılardan dolayı.
Anladım. Anladım. Şimdi emeklisin.
Evlenemeyen de çok, evet.
Emeklisin. Bekçilik yapıyorsun. Oradan da gelirim var. Sabret diyorlar işte ya. Sabret ya.
Sabredenler kendi çok mu sabrediyorlar? Millete sabret diye akıl verirler, kendileri basarlar isyana.
Ama şimdi bu millet dedi ki son seçimde, seçimler yapıldı biliyorsun.
Hı, evet.
Erdoğan ve AK Parti'ye sen 20-21 yıldır yönetiyorsun.
Evet.
Yetmez bir 5 yıl daha dedi. Demek ki memnun millet.
Ya bir 5 yıl millet işte dedim ya, eğitimsiz kara cahiller, önünü görmeyenler öyle diyor abicim. Evet.
Sizin cebinde hep Türk lirası var değil mi? Para var. Bu milli paramız bütün yabancı paralar karşısında değer kaybediyor. Biliyorsun değil mi?
Kaybetti, eridi, yok oldu zaten.
Neden? Bunun sorumlusu kim?
Eridi, Lodos'ta eriyen kar gibi eridi gitti Türk lirası.
Suçlusu kim? Suçlusu kim bunun?
Suçlusu kim? Kim olacak abicim işte? Ben miyim, idareciler değil de ben miyim suçlusu?
Tamam, sen oy verdin ama. Oy vermedin mi? Seçimde oy kullanmadın mı?
<laughs>
Oy biliyorsun değil mi? Seçimde gidiyorsun oy kullanıyorsun.
Ya oy verdiler ve verdiler abicim, verdiler.
Sen vermedin mi? Sen verdin mi?
Ya ben Ben onun şeyine
Oy gidiyorsun, seçim kullanıyorsun biliyorsun değil mi?
biliyorum abicim, biliyorum.
Ha.
Biliyorum. Onun sattığı liderine ve oy veriyorum ben liderin partisine.
Kime?
Sattığı liderin partisine oy veriyorum.
Sattığı liderin partisi.
Evet.
Kim o? Sattığı lider?
Profesör Doktor Necmettin Erbakan.
Ha yok ha. Sen Necmettin Erbakan'ı sattı diyorsun.
Onun partisi.
Şifreli konuşuyorsun, anlamaya çalışıyorum seni.
Ya o işte o
Ha, ama Erbakan gitti. Şey oğlu var, oğlu da onun yanında. Saadet Partisi var.
oğlu ayrılıyor herhalde, şey pek yakın durmuyor.
Tamam ama Saadet Partisi'ne verdin anladığım kadarıyla değil mi?
Eleştirmeler falan yapıyor.
Doğru mu anladım?
Efendim?
Saadet Partisi'ne vermişsin.
Evet.
Anladım.
Evet abicim.
Yani muhalefete verdin. Nasıl görüyorsun geleceği, gidişatı?
Muhalefete evet. Gelecek şu durumda hiç iyi değil abicim. Böyle bu yönetimle ülke hiç iyi değil. Her geçen günde kötüye gidiyor.
Anladım. Umudun yok yani.
Umutsuzuz. Kör gözlerle bakıyoruz geleceğe.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Evet, evet abicim.
Gençler gelin şimdi. Gel gel abiciğim gel. Bak gençler dur yanında dur. Dinle gençler ne diyor? Gençler ne diyor?
Buyurun, buyurun gençler.
Merhaba.
Güzelim yaşın kaç?
18 abi.
18 ha. Sorabiliriz, ailene danışmaya gerek yok.
18 evet.
Çünkü bazıları gençler konuşuyorlar sonra pişman oluyorlar da o yüzden.
Yok yok önemli değil.
Şimdi güzelim.
Yok yok önemli değil. Evet abi.
Gençsin. Abine gidişatı sordum.
Evet.
Dedi ki abiler. Abin ne dedi? Bir daha söyle gençlere, dedi ki yabancılara cennet.
Yabancılara cennet, yerli Türk vatandaşlarına cehennem bu ülke.
Yani
Katılıyor musun?
Yaşanmaz ülke yaşanmaz durumda.
kesinlikle katılıyorum.
Yerliye yaşanmayacak durumda artık ülke. Yabancılar kahkahalarla, neşelerle geziyorlar sokaklarda. Türk milleti barut fıçısı gibi, barut fıçısı gibi böyle asık suratlarla geziyor. Herkesin yerlinin
Şimdi gençlere bakalım.
Kesinlikle abi.
suratı bu, yabancı kahkahalarla geziyorlar.
Gülüyorlar tamam. Şimdi de gençleri dinleyelim bakalım.
Evet. Hele
Evet.
Abim bak ülkemizde resmen ikinci sınıf insan olduk.
Suriyeliler.
Buraya gelen 15 milyon gelen Suriyeliyle, Afganıyla, İranlısıyla, ne bileyim Iraklısıyla. Yani bizim kendi özümüze, kendi kültürümüze, Türk kültürümüze uygun olmayan insanlar geldiler ve bizi yani giderek hem ekonomimizi kötü etkiliyorlar hem sosyal hayatımızı kötü etkiliyorlar. Yani giderek saçma bir yere doğru gidiyor memleket. Yani bir 10 sene önce böyle değildi. Bundan emin olabilirim. Ki
Şimdi bak. Abin dedi ki, genç konuş, gence soruyorum. Abin dedi ki burası bu ülke dedi, Türkiye bizim vatanımız. Biz burada cehennemi yaşıyoruz dedi. Şimdi gençler de sizin gibiler de buraya gelen yabancılar gibi başka ülkelere gitmeyi hayal ediyor. Senin de böyle bir planın var mı?
evet, evet benim de böyle bir planım var. Yani her ne kadar gerçekçi olacak bilmiyorum ama ben de yurt dışına çıkmayı düşünüyorum. Çünkü
Peki kime kalacak güzelim bu ülke o zaman?
Kaçmaya imkanımız olsa kaçacağız. Bütün yabancılar hepsi kovulsun. İstemiyoruz ülkemizde. Biz dediğimiz gibi işte arkadaşın da dediği gibi yabancılar birinci sınıf vatandaş. Biz de zaten sınıfa girmiyoruz. Hiçbir sınıfa koyulmuyoruz.
evet ya
Tamam bakalım.
Yani insan yerine konmuyor yerli.
Yani ben vatanımı çok seviyorum abi.
İsyanımız bu.
Ben vatanımı çok severim. Burada yaşamak, burayı yüceltmek evet isterim. Ama yani devlet bize bu imkanı sağlamıyor. Ne bileyim yani kendini geliştirmek için bir şeyler yapmak istiyorsun. Yapamıyorsun ya, çok pahalı. Mesela ne bileyim dışarıya çıkıyorsun, bir kahve içeyim dersin değil mi? Gençsin, 18-20 yaşında adamsın.
Ama içme diyor. İçme diyorlar. Nankör olmayın ya, şükredin ya. Ne işin var kahvede diyor. Her taraf dolu bak.
Ya <laughs>
Her tarafta araba var. Bütün kafeler dolu.
ya nankör olmayan diyen adamlar ne yapıyor Allah aşkına ya? Bütün gün kahvede taş oynuyor anasını satayım ya. Biz iki kahve içince arkadaşlarımıza nankörlük mü oluyor? Bırakın Allah.
Demek ki cebinizde para var demek istiyorlar yani. Yani sabretmiyorsunuz diyorlar yani.
<laughs>
Belki de duydum bilmiyorum. Mehmet Şimşek var. Tanıyorsun Mehmet Şimşek'i değil mi?
Tanımıyorum. Ne dedi?
Mehmet Şimşek bakan, ekonomiden sorumlu Maliye Bakanı, maliyeden sorumlu ekonomi bakanı neyse.
<laughs> En son boş koltuk vardı. O zaman ekonomi güzele gidiyordu. Ondan sonra takip etmeyi bıraktım.
Ama dedi ki Türk lirası dedi kan kaybı durdu dedi Türk lirası dedi. Katılıyor musun?
Yani sokakta insanlar acaba ne diyor? Bunlara gidip kulak asıyorlar mı? Hiç, hiç sanmıyorum yani. Böyle bir şey yok. Türk lirasının giderek değer kaybettiğini hepimiz her gün yaşayarak görebiliyoruz yani.
Anladım.
Ne bileyim bugün bir ekmek alıyoruz, yarın 50 kuruş 1 liraya daha pahalıya alıyoruz sadece bir günde. Ne olduğu belli değil yani.
Tamam anladım. Eklemek istediğim bir şey var mı abiciğim?
Şu Suriyelileri gönderin.
Bütün yabancılar kovulsun. Sadece Suriyeliler değil.
Tamam tamam <laughs> sakin olun.
Dünyanın her tarafında Afganızı bilmem nesi her tarafından doluyorlar ülkeye.
Sakin ol. Sakin ol. Tamam sakin ol. Şimdi abicim, abimiz diyor ki Türkiye yabancıların cenneti, Türklerin cehennemi oldu diyor. Katılıyor musun?
Doğru doğru yani. Doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor.
Ha? Aha.
Yani Türkiye'nin durumu şu anda yani bir kere Suriyeliler kesin gitmesi lazım yani. Onun faturası bana çıkıyor. Bana 10 lira elektrik geleceğine 20 lira geliyor. Yazıyor da bilmem ne yapayım. Ya kardeşim bunu niye yapıyorsun sen ya? Ben sen kaç kilo peynir aldım? 1 kilo peynir aldım. Al parasını. Tamam bitti. Niye ben 1,5 kilo peynir parası alıyorsun ki sen? Onun gibi aynı işte. Aynısı.
Türk lirası milli paramız değer kazanmıyor.
Hı, evet. Evet.
Yani şöyle soru aslında. Mehmet Şimşek dedi ki kan kaybı durdu dedi Türk lirası.
Evet. Heh. Yok mümkün değil.
Katılıyor musun?
Yok katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum yani öyle bir şey. Bir şey görmeden ben katılamam yani.
Cebine yansımıyor.
İcraat yok. Yıllardır icraat yok. Yaşım 60, yıllardır icraat yok.
Ama bir dakika abicim bak genelde soruyor bunu.
Evet. Evet.
Bu tür senin gibi şikayet edenler olduğunda diyoruz ki nankör olmayın şükredin diyorlar ya.
Evet. Şikayet yok. Ne? Ya nereden nankör olma? Bak şimdi iki çay içtik 20 lira.
Öyle bir saçmalık mı var?
İçme diyorlar.
İçme.
<laughs> İçme.
İçme. Bir şey yapma, onu yapma, yeme. Robot gibi yaşa. Robot bile bizden daha güzel. Ceyran bari var robotta. Senin ceyranı bile parayla burada. Bak bir döner ya kaç para?
Yapma, gezme.
Ceyran yani. Ceyran o şu onu.
Abim bir su 7 lira olmuş, suyu da içme diyorlar.
Ya yapma Allah. Bu kadar. Ne 7
Gerçekten böyle bir şey var
Öl
lira, 10 lira.
ya.
diyor, öl, öl.
İsteyen şeyde gel git bakayım 7 lira.
Suyu bile içme diyorlar abim ya.
Geç pirinçhaneda iç. Ama ne diyor lan? Pirinçhana girme.
Öl diyor.
Ne diyor sana biliyor musun?
Ölelim mi ya? Neyiz biz?
Pirinçhaneda içme diyor. Senin ne işin var orada canım?
Allah Allah.
Sen git yerleri kaz, robotluk yap.
Kafeler dolu diyorlar.
Tabii he dolu.
Bak her arabalarda yolda arabalar.
Kendileri kaç milyar maaş alıyor abim ya?
Gördükleriniz. Onlar görünenler, görünmeyenler ne olacak kafede?
Şimdi Türk parası kan kaybediyor dedim ya az önce.
Görünenler. He.
Erdoğan da dedi ki Haziran ayına kadar sabredin, Haziran'dan sonra
Mecliste 3 liraya İskender yiyorlar.
Abi.
enflasyon hızla düşecek dedi.
Sabrede sabrede ne? <laughs> Atma abicim ne sabırı. Ya insanlar sabrede ne hale geldi ya.
Gençler ne güzel söylüyor bak.
Böyle bir şey var mı ya? Yani çok kötü, çok kötü bir şey yani.
Su içme diyorlar diyor bak gençler nasıl?
Ne anlatayım yani?
Peki ne olacak abicim? Bu millet son seçimde bir 5 yıl daha kredi tanıdı.
Abi ne olacak? Çok çok kötü, çok kötü. Vallahi millet nasıl ben anlamıyorum. İnsanlar nasıl duruyor ben anlamıyorum yani.
Nasıl memnun insanlar anlamıyorum abi. Gerçekten anlamıyorum.
Nasıl duruyor?
Ama az önce yaptığın şu işareti var ya,
İnsanlar nasıl duruyor?
Evet.
O.
MHP destekliyor.
Bir dakika abi, orada yanılıyorsun. MHP...
Ben nasıl yanıldım? <laughs> Öyle destekledi ki.
Abim bu milliyetçilik demektir.
Tamam da anladım.
Ben vatanımı, milletimi seven bir insanım.
Tamam güzelim ama ben şey yapıyorum sana, durum saptaması.
MHP sadece milli değerler üzerinden insanları kullanan bir partiye dönüştü. Yani AK Parti ile birleşerek, şu an bunlar kendi görüşlerim, AK Parti ile birleşerek insanların dini ve milli değerlerini sömürerek iktidarda kalmayı başarıyorlar hala.
Ama diğer tarafta da Atatürk sömürüyorlar diyorlar.
Yok be abi, kurban olsunlar Atatürk'e.
Gerçek Atatürk milliyetçiliğini unuttular abi.
Ne Atatürk, Atatürk. Atatürk'e kurban olsun, kurban olsunlar ya.
Gerçek Atatürk milliyetçiliği böyle değil.
Ağzı olan konuşuyor.
Elinden gelse Atatürk'ü şeyden paradan kaldıracaklar.
Peki nasıl görüyorsunuz? Bak bu gençler yurt dışını
Yani
Atatürk
hayal ediyor.
doğru, haklı.
mezarından kalksa geri atar.
Az önce söyledi genç.
Ama neden ayrı ediyor? Nedeni var bunun.
İşte o, evet, neden?
Şimdi nedeni işte böyle, işte bu durumlardan, enflasyon durumu. Ben diyor mesela bir okusam adam atanamıyor yani, şey yapamıyor yani. Bekliyor, hep bekliyor, bekliyor. Evet. Adamın gençliği gidiyor burada. Şimdi Almanya'ya gitme imkanı olsa takla atarsın Almanya'ya, değil mi?
Bekle bekle biraz bekle.
Giderim abi, niye gitmeyeyim?
Bak takla atarım diyorum.
Sen gitmez misin?
Tamam.
Ya benim
Sen gider misin yurt dışına imkanı?
Ben Almanya'ya gittim, İspanya'ya gittim. Farklı ülkeleri gezdim geldim.
Gezdin, he? Şimdi tekrar gitmek ister misin? Orada yaşamak.
İstemem. Abi şu şekil anlatayım abi ben
Niye istemezsin? Bir dakika bak bir şey diyor. Anlat
anlasın, ben de onu.
size.
bakalım ha.
Ben de biliyorum çünkü, anlatsın bak.
Evet.
Abi ülkemizin insanı çok daha sıcak, çok daha
Ayrı
Ama onun
farkındayız.
mesele.
ekonomi
Ekonomik
Ama yaşam
o ayrı mesele.
anlamda değerlendir.
Ekonomik anlamda abi ben Almanya'da gittim 10 gün 15 gün yaşadım, İspanya'da gittim 7 gün
yok abi.
Tamam ha.
yaşadım.
Evet anladık ha.
Bunun anlamında şöyle söyleyeyim.
Kötü mü orası ekonomik anlamda?
Abi adam cebindeki bozukluklarla doyuruyor kendini.
Ha, iyi yani ekonomi diyorsun. Zaten bu gençler o yüzden, sen de bilmiyorum,
Ekonomi olarak abi bunun
Ya bu Türkiye zaten, Türkiye bir şey diyen yok.
imkanı olsa gider misin yaşamaya?
Ekonomi, ekonomi, başka bir şey yok.
Abi ülkemizi çok seviyoruz, vatanımızı çok seviyoruz.
O adam yaşayamıyor ki.
abi ben zaten Mustafa
Aldı manitasını bir yere gidemiyor.
Yönetemiyorlar abim
Kemal
Konuşturmadı bir şey.
ya.
Adam nasıl gidecek?
Atatürk kadar büyük bir adam varken ben nasıl ülkemden nefret edeyim?
Allah Allah. Adam orada nasıl?
Etmiyor kimse zaten, nefret etmiyor. Bu çocuk da etmiyor.
Evet abim, ben
Kimse etmiyor abi.
Ama işte ekonomik anlamda milleti yurt dışını hayal etmeye, oraya
vatanımı çok seviyorum.
İşte
gitmeyi mecbur bırakıyorlar.
Zorluyorlar mecburen, sürüyorlar bizi ya.
abi Aziz Sancar da aynı şekil mesela çok büyük bir adam farkındasınız. Gitti kendisi Almanya'da eğitim aldı.
Amerika'da.
Amerika'da, Almanya'da gitmiştir aynı zamanda kendisi. Günde 18 saat çalışan adam Türklüğünü hiçbir zaman esirgemez zaten söyler.
Ablam Hamburg'da 40 senedir.
Evet. Aha.
40 sene bak. 40 senedir Almanya'da Hamburg'da bir saat çalışıyorum diyor. 2 kilo kıyma alıyorum. Mesai bir saat.
Burada.
Abi görüyoruz yani.
Sen 2 kilo kıymanı alman. Abla açayım canlı telefonu konuşalım biz de, canlı telefon görüntülü.
Yok yok. Ya, tabii biliyorum, gerek yok. Biliyorum. Bizim de akrabalarımız var.
Görüntülü konuşalım. Hamburg'da ispatını ederim yani.
Ama diyorlar ki Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar ya.
Ama bizim
<laughs>
<laughs> Kim kıskanıyor abi?
bak orada bak Almanya'da bunlar pahalımış. Bak söylüyor, giyim pahalı ama temel gıdaya ulaşabiliyorsun hemen. Kıymasını bilmem ne yani çok güzel yani.
Ya burada da aynı fiyat ama biz burada Türk lirasıyla kazanıyoruz.
Temel gıda.
Almanya'daki kıymayla aynı fiyata ya.
Abi birim denen bir şey var. Bunlar onu düşünemiyor. Geri yani
Çalışıyor, herkes çalışıyor. Ben de sabahtan kalkıyorum 5'te 6'da kardeşim.
Abi ben son bir şey söyleyeyim, benim acelem var.
Söyle söyle güzelim söyle.
Çalışıyor.
Abi benim bu ülkedeki tek farkımız bu ülkenin insanına gerekli değer verilmiyor. Bizim kendi ülkemizi açken Mısır başka ülke bunlara destek sağlanmaya çalışıyor. Bizim burada hala daha açlıktan ölen insanlarımız var. Bu şekilde bize gerekli destek sağlanmıyor.
Bir de başka bir şey daha var.
Zeki beyinlerimiz var.
Çok özür dilerim aklıma geldiği için şimdi söylemek istiyorum, onu anımsatmak istiyorum. Biliyorsun Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu burada bir kaza yaptı. Adama sahte raporla kaçırtırmışlar. Bizim Türk insanı, Türk genci yaşamını yitirdi.
Öldü ya, öldü. Cumhurbaşkanının oğlu, Somali Cumhurbaşkanının oğlu kaçtı gitti.
Yolsuzluk var, işine gelene var abi.
Peki bizim vatandaşımız ikinci sınıf vatandaş mı? Sen dedin az önce değil mi?
Evet, ilk ben dedim. İkinci sınıf vatandaş olduk abi ya memlekette.
Abi ben başında olsam bu şekilde hayatta böyle bir şey yapmam. Çünkü bir kere
Bak şimdi kiralar ne yapalım? Lafını kestim. Şimdi adam bak 2000 liraya oturuyor mesela. 2000 liraya oturuyor. Adam diyor sana 5000 lira. Bir ekonomi bir de ne diyor biliyor musun? Ekonominin enflasyonun çıkması. Bir de ne diyor biliyor musun sana? Sen çıkıyorsun ya. Hemen arkan kim tutuyor biliyor musun? Suriyeli. Veriyor adam bastırıyor parayı. Sen tutmasan o tutar diyor. Adam iki kişi gözüktü bizim evde. Adam baktım ana akşam 2.30'da 3 kişi 5 kişi dedim da. Ne bunlar ya? Nereden düğünden mi geliyorsunuz dedim. Yani iki kişi tutuyor, 3 kişi tutuyor evi, 10 kişi geliyor eve.
10 kişi yaşıyor.
Evet.
Ya çok güzel taktik. Taktik çok güzel.
Takla attırıyorlar abi.
Akşam da 2.30'da geç gelin ki diyor kimse görmesin sizi. Sen işin bilmiyorsun.
Kaçak hepsi.
Abi ya, abi sen ne konuşuyorsun ya? O parayı nasıl verecek yoksa? Ben vereyim o nasıl verecek? Yani 10 milyar 15 milyar vereyim ama bakıyorum ki kaç kişi geliyor. Ya çok de abi.
Abi şöyle bir şey var yani çok cüzi miktarları Türk vatandaşlığını Suriyelilere, İranlara, Afganlara satıyorlar. Türk vatandaşlığının pasaportumuzun abi değerini düşürüyorlar ya.
400 bin dolar. Katarlı 400 bin dolara vatandaş oluyor. Karısını da çocuklarını da karılarını da vatandaş yapıyor.
Abim toprakları satıyor, fabrikaları satıyor, vatandaşlığı satıyor. Daha neyi satacaksın ya? Bize memleket kalmadı. İkinci sınıf vatandaş olduk ya.
Abim dedi ki az önce, duydunuz herhalde, bir kez daha anımsatayım. Türkiye, Türklere cehennem, yabancılara cennet oldu dedi.
Kesinlikle abi.
Hah, çok güzel.
Çok çok katılıyorum buna yani.
Teşekkür ederim.
abi ben son olarak bir şey söylesem olur mu?
Teşekkür ederim. Söyle, söyle.
Kendi ülkemde abi kendi varlığım derken ben hiçbir yazıda okumak istemiyorum. Tersten bu kadar basittir abi.
Tamam, teşekkür ederim abi.
İyi günler abi.
Ablacığım sorayım mı sana, gidişatı soruyorum.
Ben mi geri
Nasıl gidişat? Ha?
Ben almayayım. Değil mi?
Ne diyorsun abicim? Söyle.
Hangi toprağı sattı abi ya?
Ne? Hangi toprağı mı?
Ne toprağı satmış ya?
Senin haberi yok herhalde. Kanal İstanbul güzergahı içerisinde Katarlara sattılar.
Hangi kan? Neyi?
Katar ailesinin annesi.
Abi Katarlara satar mı? Senin bu vatan toprağın
Ha, Katarlara satabilir. Katarlara satabilir. Niye? Ne münasebet, satmasın ya?
Katarlara ne alakası var? Kimseye satmadı ya.
Satmadı. Bence araştır.
Tabii ki. <laughs> Neyi araştırayım siz?
Bence Google diye bir şey var. Yaz oraya.
Hayır hayır, siz bir daha söyler misiniz neyi?
Toprak.
Ya bir iş yaptırıyorsa orayı kiralayabilir.
Toprak, toprak.
Toprağı, vatan toprağını kesinlikle satmaz.
Satıldı kardeşim, satıldı.
Ya satılır mı ya? Ha şöyle satılır.
Ne diyorsun ablacığım?
Türkiye'yi sattı, daha ne satacak? Yani daha ne
Ya Türkiye'yi sattı.
Bence araştır, araştır abicim, araştır.
Türkiye'yi sattı öyle mi?
Peki abi bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Türkiye'yi o zaman siz ne arıyorsunuz burada?
Bir şey sorabilir miyim?
Uyan da öğren.
Kanal İstanbul'un yanındaki bir tane köy var. Berat Albayrak'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın damadının akrabası o köyü neden satın aldı?
Uyan da öğren abladan.
Kanal İstanbul'un yanındaki köyü. O toprağı neden aldı?
Yok, Katar ailesi, şeyhin annesi, Katar şeyhinin annesi Kanal İstanbul güzergahında toprak satın aldı ya.
Bir saniye, bir dakika, bir dakika. Abicim ben bir saniye, bir saniye ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika, bir dakika. Şimdi sen bir yurt dışına gidersin, tamam mı? Orada bir ev alırsın, bir yer alırsın. Vatandaş olabilirsin. Bu bütün dünyanın ülkelerinde aynıdır yani. Ne toprak satmış falan Katarlar.
Ama bizde daha kolay işte abi o sıkıntı. Bizde o daha kolay işte. Niye öyle bir...
Ne
Ekonomi nasıl abicim?
Niye
Sana
kolay kardeş.
parayla vatandaşlık satıyoruz
son sorayım.
Ya
abi?
Ekonomi nasıl? Gidişat nasıl abicim?
bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ha, ekonomi mi?
He?
Ekonomi sizce nasıldır abicim?
Ben soruyorum sana.
Yok yok.
<laughs>
Hani ekonominin bu durumda olmasına sebep olan kimler? Onu söyle.
Nedir söyle, sen söyle.
Tamam mı?
Sen söyle.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1923'te kurulduğundan beri, tamam mı?
Evet.
Hangi yatırım yapılmış? Bana bir söyler misiniz?
Hangi yatırım mı?
Bir saniye bak, Türkiye'nin doğalgazı yok, petrolü yok. Tamam mı?
İlk uçak sanayi kim açtı abi bilir misin?
Sus sen sus. Sen sus.
Niye sus ya, soruyor çocuk.
Bir dakika ya. Ben burada
Niye susturuyorsun çocuğu ya?
Hayır hayır,
konuşuyorum ya.
Tamam o da giriyor araya, sana
Ben burada
yatırımlar
bilgi veriyor.
konuşuyorum. Ya sen onunla mı konuşuyorsun, benimle mi konuşuyorsun?
Sana bilgi veriyor. Tamam da çocuk sana soru soruyor.
Tamam.
ben
Bana niye soru soracaksın?
Bak sana bir
yatırım
Sen bana bir soru sordun, ben o sorunun cevabını veriyorum.
soru sordu. Tamam. Tamam hadi çünkü dolandırma lafı, hemen özete gir.
Sen çık aradan.
Şeye gir, özüne gir.
Abi bak, kısacası açık ve net söyleyeyim. Akkuyu nükleer santral, elektrik santral bir saniye.
İyi de niye kimse memnun değil bu hayat? Ben niye bir şey?
Abi daha inşaat halinde.
Niye memnun değil millet?
Bak bu.
Bunların hepsi nankör mü?
Ya dinler misin mi ya?
Bir dakika.
Bir dinle,
Bir
Soruyorum sana.
bir konuşturun beni.
dakika bir konuşsun, dinleyelim ya.
Tamam mı?
He.
Türkiye'de 1923'ten beri günümüze kadar nasıl söyleyeyim? Ne diyor ya gerizekalı?
Ya boş ver ya, boş ver.
Hadi abi.
Sen boş ver.
Abi Elazığ'da örnek vereyim. Elazığ'da Keban Barajı kurulmuş, tamam mı? Yapılmış. Bu baraj Elazığ'ın sanayisine bile yetmiyor elektrik enerjisi için.
Tamam da.
Tamam da bir saniye, Akkuyu nükleer elektrik santral inşaatı hala devam ediyor. Bu santral bir saniye, bir dakika, bir saniye beni bir dinle, konuştur.
Şuraya gel ablacığım, yanıma gel.
O santralle, nükleer santral inşaatı hala devam ediyor. Bu santrallerden, nükleer santrallerden Fransa'da 70 tane var, Japonya'da 200-300 küsur tane.
Sen biliyor musun o Akkuyu'nun içerisinde Türk mühendis giremiyor, biliyor musun?
Bir dakika be. Ya abi salak salak konuşma ya. Ben burada abi bak hakaret yok.
Bir dakika sen ne diyorsun? Bir dakika hakaret etme, terbiyesizlik yapma.
Salak salak konuşma.
Sana sensin salak.
Ya Türk giremiyor diyorsun.
Salak sensin. Terbiyesizlik yapma.
Ben burada Türkiye ya ben burada Türkiye'ye ya güzel kardeşim, güzel kardeşim.
Sana bilgi veriyorum. Oraya Rusların dışında kimseyi sokmuyorlar. Sen bana salak diyorsun. Ne münasebet?
Ben burada Türkiye'nin yapılan yatırımlarını, fabrikalarından bahsediyorum.
Terbiyesiz olma. E tamam, tamam.
Sen yok Türk giremiyor.
Niye hakaret ediyorsun bana? Sen misin salak? Ben sana salak diyor muyum?
Ben niye hakaret edeceğim sana?
Salak diyorsun bana ya.
Salak salak konuşma dedim.
E tamam.
Ben sana salak mısın dedim.
Salak salak konuşan adam salaktır demek ki.
Ben sana salak mısın?
Ben sana geri zekalısın diyor muyum?
Fabrikalar yapılıyor mu, satılıyor mu?
Ya abicim bu bir dinler
Ben sana geri zekalısın diyor muyum? Ben sana akkoyun diyor muyum?
Son 20 senede fabrika yapıldı mı, satıldı mı bütün fabrikalar?
misin beni? Abicim.
Cumhuriyet'in bütün fabrikaları satıldı ya. Sen nerede uyuyorsun?
Ulan TOGG'u ben mi ürettim ulan?
abi
Ulan bak sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Burada ne?
Ulan ulan.
İya siyah falan.
Sen ne terbiyesiz adamsın ya.
Ya bırak be.
Sen ne terbiyesiz adamsın.
Ya siz hakikaten sen kimsin kardeşim? Bir dakika çekin şöyle. Hayır bir saniye ya, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika ne yapıyorsun sen? Sen kimi itiyorsun ya?
Bir dakika ya, bir dakika.
Sen kimi itiyorsun?
Ya siz sen burada halkı galyana getiriyorsun ya.
Kimi itiyorsun sen? Galyana gelen var mı?
Ben gelmiyorum.
Var mı galyan? Sen kendi kendine galyan geldin.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne söyleyeceksin?
Terbiyesize bak ya.
Burada gayana diyorsun da burada kim çocuk?
Burada bak ben herkes özgür,
Bak burada koskoca adam
Ay yok ya, hakaret ediyor.
herkes özgür.
Ben çocuk değilim beni gayana. Ben 60 yaşında adamım. Kimse kimsenin gayana
Ben de 40
Hayır bir dakika,
getiremez.
yaşındayım kardeşim.
bir dakika.
O zaman ne gayana bu?
Tamam mı?
Çocuk mu bunlar ya? Önlü çocuk mu bunlar? Bırak onları sen bana.
Bir dakika, bir dakika. Sana zorla mikrofonu uzatmadım.
Ben abicim
Bir, sana zorla beni kışkırtıyorsun. Sana var ya, bak itiyorsun beni ya, bana salak diyorsun.
ben ne kışkırtacağım seni? Sen burada adamlara galyan ya beni konuşturmuyorsun ki sen.
Sana bu mikrofonu benim, bak bir dakika, bana hakaret ettin.
Konuşturmuyorsun ki.
Sana bu mikrofonu kafana vurmam lazım, yapmıyorum, tamam mı? Yapmıyorum, tamam mı?
Bak abicim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yapmıyorum. Çünkü seni kendi haline bırakıyorum, tamam mı?
Bu
Var mı konuşmak isteyen arkadaşlar, var mı?
Kimse gelmiyor. Millet salak değil millet.
Gel.
Ne sormak istersin abi?
Ya hakaret ediyor herif ya.
Ya abi şimdi böyle abilerimiz maalesef ülkenin geçmişi hakkında çok bilgisi olmadığı için.
Ha.
75 milyar geçimini yapamıyorum. Geçim yapıyor mu 75 liraya?
Adamlar kaç para para alıyor biliyor musun?
Bunlar yalan mı söylüyor?
Adam 75 milyar, 75 milyar geçimini yapamıyor bir milletvekili ya.
Geçinemiyor millet.
abicim ben de o konudan bahsediyorum ama konuşturmuyor.
Görün yani 7,5 milyarla geçinebiliyor musunuz? Hayat pahalılığı yani, bir de çocuk okutuyorsunuz.
Adam 5 milyar geçimini yapamıyor ya.
7,5 milyarla geçinebiliyor musun sen kardeşim? Evin kira olsun
Geçinemez ya.
Geçinemiyorum.
şeyin. E tamam. E tamam.
geçinememekten niye razı değilsin abi?
E tamam.
Geçinememekten niye razı değilsin abi?
Ezanlar susmayacak
Bak yere İzmariti niye atıyorsun yere? Kirletme vatanımı.
Yere atıyorum.
Vatanımı kirletme. Burası benim vatanım, tamam mı?
Ya sen önce kendini temizle. Sen önce kendini temizle be.
Benim vatanım, vatanıma izmarit atma.
Sen önce kendini temizle.
Benim vatanımı, benim şehrimi kirletme, tamam mı?
Sen ya
Benim şehrimi kirletme. İzmarit atıyorsun. Bir de vatansever geçiniyorsun sen.
nasıl provoke ediyor? Nasıl provoke ediyor görüyor musun?
Provoke etmiyorum.
Önce sen kendini temizle, kendini temizle.
Seni ben kışkırttım. Az önce ittin, bana müdahale ettin, tamam mı?
Sen önce kendini temizle.
Bana hakaret ettin.
Sen burada benim
Ya yere izmarit atıyor, bana milliyetçiyim diyor, vatanseverim diyor ya.
Olsun abi. Bu millete boyunduruk vuramayacaklar abi.
Bir asgari ücret kadar bile almıyoruz. Düşünün. Yeni emeklilerdenim ama sevinemiyoruz. 7,5 kilo kim geçirmiş yani? Çocuk okutan var, evi kiralanır, kiralar aldı başını gitti.
Abi zamanında hepsini bol keseden verdiler, verdiler, verdiler millete.
Her şey zam yani.
Bu bir şekilde patlayacaktı.
Hele şu emeklilerin bir asgari ücret kadar olmalı bence yani.
anlayamıyorum ya ben sizi var ya. Bak abi.
Bunca insan bak, bunca insan şikayetçi.
Bak sen beni çek, sen beni çek. Halkı galyana getiriyorsunuz ya. Bunun bedelini var ya. Tek başıma ben size ikinize de ağır ödetirim.
Nasıl ödeteceksin?
Senin basbayağı ödetirim.
Nasıl? Hadi ödet bakayım, hadi, hadi ödet bakayım, hadi.
Git orada adliye, savcıya git şikayet et.
Bir dakika, şöyle bir dakika, niye şikayet edeceksin?
Halkı galyana getiriyorsun ya.
Arkadaşlar memnun olanlar bir el kaldırsın, şöyle geniş al bir el.
Galyana gelen var mı? Hayret bir şey ya.
El kaldırsın memnun olanlar.
Ya bırakın be.
Bak bir tane yok. Ha bir tane, bir tane bak, bir tane.
Sen
Bir tane bak, senin gibi bir tane. Başka var mı memnun olan?
Niye şikayetin mi var şimdi?
Yok.
Git kafeler ana baş böyle çakılı, ben oturmaya yer
Değil mi?
Ya abi bir kafaya bakmayın Allah aşkına ya.
bulamıyorum.
Ama bir kafaya...
Abi nerede?
He?
Gir şuraya.
Genel
Neyden?
Ülkeyi satmışlar ya.
gidişattan.
Gidişattan mı?
Evet.
Siz niye yanlı program yapıyorsunuz?
Niye yanlı yapıyorum ya?
Yanlı
Yanlış program yapıyorsun.
Yanlı değil ya.
yapıyorsun tabii ya.
Yanlı değil ya.
Yanlı yapıyorsun.
Senin kanalın ne ya? Ver bakayım.
Şey yapıyorsun.
Sana ne ya? Bir dakika kapatma. Kamerayı kapatma.
Birader kapatma ya, kapatma.
Bir dakika kapatma.
Sen eğer bu millete, bu vatan toprağına, bu millete hakaret içerikli böyle
Siz basın mensubu olarak yanlış yapıyorsunuz kardeşim.
Sen az önce izmarit attın benim vatanıma.
provokatörlük, bu provokatörlük ya sikeyim izmariti, İzmarite mi şey yapıyorsun sen?
Benim vatanıma izmarit attın. Ki atamazsın. Ne demek? Ne münasebet?
Benim ağzımı bozma be.
Senin gibiler. He?
Tamam benim ağzımı bozma.
Atamazsın kardeşim.
Ulan sen balgam atıyorsun lan yere.
Ben atmıyorum. Gördün mü attığımı?
Tükürüyorsun.
Attın mı? Gördün mü?
Allah Allah, senin tipin onu gösteriyor zaten. Git dişlerini fırçala sen.
Yok ya tipin. Sen kendi tipine bak.
Sen önce git dişlerini fırçala.
Tipsiz. Gel bitireyim seni.
Boş ver abi, boş ver, boş ver. Ne soracaksın abi? Hangisine cevap vereyim ki?
Ya gidişat sorayım. Görüyorsun bak.
He?
1, 2, 3 kişi.
Ne soruyor? Ne?
Şurada 100 kişi var. 3 tane adam memnun.
Evet.
Hakaret ediyorlar bize. Görüyorsun.
Ama maalesef abi bu 3 kişi %100'ü yönetiyor. Yani %10'u yönetiyor yani. Bu yıllardan beri böyle oldu. Hani bu ümmetçilik mi dersin buna? Yoksa hani hepimiz abi, hepimiz bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar ne biliyor musun? Bunlar tarikat mensubu bunlar. Bunlar.
Abi biz hepimiz vatanseveriz burada. Bir tane vatanını sevmeyen şurada bir kişi bulamazsın. Ama şöyle, kimse tarihini doğru dürüst bilmiyor. Adam diyor ki bu ülkede atılım ne yaptı? Ya arkadaşım 600 senelik bir imparatorluk, evet iyisiyle kötüsüyle bizim atamız, ceddimiz ayrı konu. Ama yanlış yöneticiler yüzünden bu ülke bir bağımsızlık savaşına girdi. Girdikten sonra ya bizim dedelerimiz böyle binalarda oturan insanlar değildi. Topraklarda, kerpiç evlerden yapılma insanlardı. Basma giyen insanlar, devlet dedi ki ya bu kadın insanlar basma giyebilsin diye fabrikalardan, un fabrikalarından çuvalları bile renkli yaptılar. İnsanlar bunları baktılar, giyiyorlar, işliyorlar. Ya adam diyor ki ne yapalım? Lan Merinos fabrikası vardı, burada kapandı. Tekel fabrikaları kapandı. Özelleştirildi. Hani ne atalım? Ulan uçak fabrikası bile yapıldığında bu ülkede kim kapattırdı? Uçak fabrikasını kim? Cumhuriyet döneminde yapılan atılımlar. Elbette bir Mercedes'imiz olmadı, bir BMW'miz olmadı, bilmem neyimiz olmadı. Ama çağın
Bu arada kimsenin de
gerekliliklerini biz Elimizden geldiğince bu fakir ülke yaptı ve borçlarını da ödedikten sonra bağımsızlığına kavuştuğu anda başka bir dış güçler tarafından.
Bu arada şunu bir burada bir vurgulayayım. Kimse TOGG yapılmasın diyen yok. Kimse İHA SİHA yapılmasın diyen yok.
Ya yok tabii abi, yapılsın tabii, niye yapılmayacak?
Bunlar yapılacak tabii.
Hani elbette bir ülkenin hani savunması kendi için çok önemlidir. Kendi kendine yetebilir ama bunun bir siyasi propaganda malzemesi yapılması ayrı bir olay.
Tamam, teşekkür ederim abicim.
Hani ben Türkiye'nin en büyük otomobil fabrikalarından birinde çalışıyorum. İsim vermeyeceğim. Uzun yıllardan beri çalışıyorum. Hani teklif de geldi. Ben gitmeyi düşünmedim. Neden? Hani siyasi içerik olduğu için. Tamamen bu. Başka da bir şey yok.
Anladım abicim, anladım.
Biz hepimiz Türk milleti olarak her şeyin en iyisini hak ediyoruz. Ama hani bizim cebimizdeki cep telefonuyla az önce abimin örnek verdiği gibi kafelerin %100 dolu olmasıyla ya bu tip örnekler hoş değil ya.
Anladım.
Gerçekten hoş değil yani.
Arkadaşlar söyleyecek çok fazla bir şey yok, gördünüz. Arkadaş bana az önce salak dedi, aldı beni itti, bir sürü vatan hainlikle neredeyse itham etti. Sabırlı olmaya çalışıyorum. Artık ne kadar sabırlı, artık bazen buraya kadar geliyor, kusura bakmayın. Bundan sonraki videolarda görüşeceğiz.
Olsun abi.
Hoşça kalın.